Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek bize, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye sorulmakta. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana WhatsApp'tan yazarak benimle iletişime geçebiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazabilirsiniz bana arkadaşlar. Ben şimdi fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye bu niyetlerle kapatmaktayım. Sizlere de göstereceğim dilimin döndüğünce güzel şeyler çıksın diyorum. Hadi bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız. Şimdi güzel gözyaşınız olacak. Haber bu aslında. Çok gözyaşı da değil. Temiz böyle aa deyip böyle sevindiğinizi görüyorum. Şimdi en sevdiğim fal türü. Bir fincanın geçmiş enerjisi varsa ben mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bunu da yeni katılan arkadaşlarımız için yapıyorum bu açıklamayı. Üç kişi kafa kafaya verilmiş. Üç kardeş, üç ortak. Etraftaki özellikle üçüncü kişinin bayağı et karışanı da çok yani. Böyle üç ortaksınız ya da üç kardeşsiniz de hani karışanınız da görüşeniniz de var. Şimdi birisinden size akıl aldığınızı, daha doğrusu aslında dinlemiyorsunuz da benim aklım bana yeter diyorsunuz da hani yine de böyle bir akıl alma durumu var. Bir, ya burada özellikle iki kişi kafa kafaya vermiş dediğim gibi. Üçüncü kişi pek bir el alemci. Yani o bir, iki, üç kişiye daha bakıyor gibi böyle. Sizin bu kafa kafaya verdiğiniz kişiye oranla üçüncü kişi dışarıdan gelecek olan fikire de açığım der gibi. Biraz resmiyet de içeriyor. Yani çok baktığım zaman geçmişte kalmış diyebileceğim bir resmiyet hali. Yani işte aslında şey, aldık verdik sattık aldık gibi, yani çok net kısa sürecek bir, kısa sürmüş bir, hatta geçmişte kaldığı için. Sadece bir konuşulması sonra da gerçekleştirilmesi resmiyeti var. Şimdi sizin bir geçmişteki yaşanmış olaya baktığınızı bir de gelecek planı kurduğunuzu görüyorum. Ee, arkadaşlar sonrasında bu hani şu arkasındaki kalan çevre var ya, bu sefer sizin çevrenizi sarıyor. Siz gözünüzde küçültmüşsünüz. Küçücük kalmış bir insanla konuşma yapıyorsunuz. Size oranla karşı taraf daha çelimsiz, öyle diyeyim. Bu ya siz kararlısınız ya siz yönetiyorsunuz ya sizin hani daha güçlü duruşunuz, kesinlikle karar verişiniz gibi. Bir belirsizlikmiş ama bayağı bir sizi sıkmış bu belirsizlik. Şuradan baktığım zaman aa yeter artık der gibi çıkmışsınız. Şimdi e, bu olay sadece nasıl sonuçlanmışsa o kısmını tam e, görüyor değilim. Yani etrafınızda insanlar var. Ne var biliyor musunuz? Yani olayın sonucu şurada var da hani o açıdan söyledim görüyor değilim derken sizin bu yaşadığınız olay neyse, konu neyse, nerede iseniz öylesi bir dedikodu, öylesi bir söylemlerin artması, bir A görüyorum, bir elli iki görüyorum, elli iki doğumlu musunuz, elli iki yaşında mısınız, elli iki gün önce miydi bilmiyorum. Hani böyle bir karışıklığınız var, bu elli ikinin bir mesajı var size. Ee, A harfi çok baskın burada. Şimdi bu ya karşınız, yani size şimdi birileri bir şey söylüyor ama düz durmuyor arkadaşlar. Dik durmuyor. Yani bir öyle söylüyor, bir böyle söylüyor. Dolayısıyla bir sürü insanın bir şeyler söyledi. Bir karmaşayı siz geçmişte bırakmışsınız. Yani bu olayın ne olduğunu göremiyorsam da o dönem için şurada gördüğüm şey sizi gerçekten etrafında çok fazla laf söyledi. Ha bugün nasılsınız bu konuya dair ya da bu duruma dair? Şimdi öncelikle iki dileğiniz var. Bir saniye, çok özür diliyorum. Çok yaşa diyen, refleks olarak çok yaşa diyen arkadaşlarım sizler de görün. Demek durumunda değilsiniz. Bir gün hapşurduğum için çok yaşa dediğinizi, yani insan refleks olarak der ya. Ben demedim ki falan demiş bir arkadaşımız. Demek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben diyenlere sadece nezaketen teşekkür ettiğimi dile getirmek istedim. Hapşurum, hapşurdum yani insani bir durum. Bazen video ortasında böyle şeyler olabiliyor. Ee, şimdi böldüm falınızı, özür dilerim. İki dileğinizin olduğunu görüyorum tam da bu konuya dair. Yani o kadar yolla bağlantılı ki bu dileklerinizde. Yani bu olay burada kalmamış. Bugününüzde siz tam olarak çözmek istiyorsunuz. Dediğim gibi etraftan gelecek olan kişilerin fikirleri çok ama sizin tutumunuz da net. Sonrasında zaten gücünüzü elinize almışsınız, paranızı elinize tutmuşsunuz. Sanki böyle ben bunun için para da harcarım, bu para gerekirse buraya koyarım. Yani sanki tarlayı üstünüze alacaksınız. Yani tarlayı üstünüze almak için resmi bir para çıkacak cebinizden belki. Ama ya da bunun diğer söylemi kaz gelecek yerden tavuk esirgenmiyor gibi bir şey. Yani sonuç olarak sizin edineceğiniz bir şey var burada. Cebinizden çıkacak. Ben gerekirse veririm diyorsunuz diğer kişileri de. Bakın bu iki kişiyi nasıl küçültmüşsünüz. Diyorum ya üç kişisiniz sanki diye. Sizin kararlı tutumunuz net. Özellikle bir kişi size daha yatkın ama bir diğeri ben paramı aldım. Etliye de karışmam, sütliye de karışmam tutumu var. Biraz uyanık cana çünkü arkadaş. Ama sizin o geçmişteki mevzunuzu bugününüze geldiğinizde aldığınız kararla iki defa belki de yola gidildiyse de net sonuçlar almışsınız. Çünkü neden? Ekim ayını çok ferah, çok rahat e, yaşarsınız. Böyle kafanıza takacak bir şeyinizin kalmadığını, bu mücadelenin geçmişte kaldığını, en sevdiğim fal türü, geçmişte yaşayalım, yaşayacağımızı da bari gelecekte mükafatı olsun dercesine böyle de bir mesajı olan fal açıkçası. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Ee, yol var yine Kas Ekim'in sonunda ama paranız var zaten. Dört kişisiniz. Bu sefer böyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Ne küskünlük var ne dargınlık var. Herkes kendi payına düşeni almış zaten. Parayla ilgili netleştirilmiş bazı şeyler ve gidiliyor, hallediliyor, dönülüyor gibi. Temiz yani artık olayın son noktası. Yani e, baktığım zaman Kasım ayını da rahat geçireceksiniz diyebilirim. Yani şöyle fresh bir Ekim Kasım sizi bekliyor. Ekim sonunda bir yolculuk var ama zaten artık adı konmuş. Yani öyle çok mesele olacak, sizi yoracak bir süreç değil. Kasım'ın sonunda sadece yine o üçlü arkadaş E, E var. Bakın E var şurada. E harfini çizsem çizemem yani elimle. O yüzden var olanı söylüyorum. Yine mi E diyorlar sanki ben belirlemişim gibi. Varsa vardır, ben olanı söylüyorum. Herkese aynı anda uyamayabiliyor. Biraz da enerji meselesi bu kolektif falları, bilginiz olsun. Hemen E'nin yanında duran ters P de diyebilirim, bir anahtar da diyebilirim. Üç kişisiniz arkadaşlar. Yani ben burada üç kişilik anne baba sizsiniz ya da siz eşiniz çocuğunuzdur, bilemiyorum. Hani bu en azından Kasım ayının sonunda diyebiliyorum ki siz kendi hanenizde anahtar var E harfindeki bir insanın emeli gerçekleşmiş. Belki de karı koca ve çocuk şeklinde kendi hayatınızı artık yönlendirmişsiniz. Çünkü Kasım sonunda bunu görmekteyim. Hemen yanı başında elleri kaldırmış düğünde şıkır şıkır oynar gibi bir şeye sevinip oynadığınızı görüyorum. Yani o yüzden sizin adınıza bu Ekim Kasım tertemiz, Kasım sonu Aralık ayında şıkır şıkır kaldırılmışsınız. Ellerinizi oynuyorsunuz. Yani sizin adınıza sizin istediğiniz şekilde yönlendirilmiş bazı olaylar ve aslında mücadelenizin karşılığını almış olduğunuz bir e, yıl sonu diyebilirim. İnşallah da tabii ki de herkes için yeni yıl herkese güzel şeyler yaşatsın. Yine burada el alem var ama o el alem sizin oynamanızda engel değil. Karşınızdaki bir kök var, bağlı bir beraber. Yani ben buradakini belki de kendi çekirdek ailenizde de yine burada karı koca belki iki sevgili bağınız kuvvetlenmiş ve güzel gelişmeler sizin adınıza sevindirici ki kolları kalkıp oynara, hani kaldırıp kollarımızı oynayabiliyoruz diyebilirim açıkçası. Bakalım aralığımızdan sonra ne bekliyor bizi? Aralık ayına geldik, oynadık da bakalım ne bekliyor? Nazar bekliyor. Evet, şimdi göstereceğim size, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Nazarın olması da normal çünkü gerçekten sizi sevindirip böyle kollarınızı kaldırabileceğiniz türden bir oyun hali. O demek ki bir şeyler sizin adınıza gerçekten güzel sonuçlanacak. Almışsınız böyle ee, yay, yay var. Ok yaydan çıktı. Yani işle ilgili aldığınız bir karar var. Bu kararla alakalı da ok yaydan çıktı diyorsunuz. İki kişi konuşsa da yayınızı gelmişsiniz. Ok atacak gibi durmaktasınız. Yani karşınızda kalabalığınız var. Nazarınız çok olacak, dedikodunuz çok olacak. Yine bir çift söz konusu burada, beraberliğiniz, kalabalığınız. Hayatınızda biri yoksa dedim ya, kaldırıp kolları oynuyorsunuz. Fakat burada benim aldığım enerji şu ki e, arkadaşlar Yani burada yoksa ilişkiniz evliliğe gider. Söz nişan olur. Bir tanışma merasimi var. Dizilmiş insanlar, kalabalığınız var. Ha evliyseniz işler şöyle karışır. Siz kalkıp oynarken, bazı güzel gelişmeler yaşarken etrafınızdaki insanların da sanki aile büyükleri olur, aile fertleri olur, diğer aile kişiler, yani bunlar kalabalığınız çünkü dizilmişler, bir şeyler dahil olmaya çalışıyorlar, bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Ama buradaki gördüğüm çift birlik beraberliğinde de bütünlüğünde de kimseye bir şey demez. Sadece şöyle bakın ne kadar iç içeler. Yani burada bu bir fal değil. Yani burada karşılıklı insanların birbirlerine bir şeyler söylemesi. İç içe oluşu da nazarın çoğunluğu. Yani dedikodunun çoğunluğu. Yani bakın dizilmiş insanlar zaten peş peşe. Burada bir ağacınız var. Evet, muradınıza ereceksiniz. İlerisi için bu insanların hayatınıza dahil ederseniz karışırsınız. Dahil etmeyi bilmez. Hani karı koca olmayı, birlik beraberlik olmayı başarırsanız da önünüz açık. Ama ön kapatıyor. Yani şöyle Mart ayınızı göremiyorsunuz. Ön göremiyorsunuz Mart ayında parasal bir sebepten dolayı bu kişilere siz ne kadar mail ederseniz o kadar önünüzü kapatacaklar belli ki. Falda diyor ki bak senin Mart'ını sen göremeyebilirsin. Eğer ki bu insanları dahil edersen, neredeysen, kim neysen iki kişi karar al, milleti dinleme. Aslında enerjisi bu. Çok konuşulacak bir aile yapınızın olduğunu görüyorum. Ciddi anlamda nazar ve dedikodu, felak, nas, inşirah biliyorsunuz ki sürekli tavsiye ederim bu gibi gördüğüm fallarda. Bence baktınız ki işleriniz nazar ağırlıklı karışmaya başlamış. O zaman bilin ki nazarınız da etkileyecektir sizi. O yüzden de felak, nas, inşirah, adaçayı yakabilirsiniz. Sirkeli suyla evinizi silebilirsiniz. Tabii ki de bunlar da bir e, şifacı yöntemler. İnancınıza göre yapabilirsiniz bunları. Ben görebildiğimi aktardım arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz sorusu yorumlarınızda okuyorum. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. WhatsApp'tan yazarak arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana e, aynı şekilde yazarak ulaşım sağlamanız mümkün oluyor. Sabahları saat onda, akşamları da saat altıda iki tane fal videosu, Türk kahvesi falı videosu yayınlıyorum. Öğlenleri de saat üçte mutlaka tarot açıyorum sizler için. Tarotu günlük de dinleyebilirsiniz enerjisel olarak. Bunun dışında e, tabii ki de süreç boyunca bizler hep bir, aslında ben ilk gün itibariyle birbirimize çok pozitif enerji verdiğimize inandığım bir yerdeyim. Sohbetime de o yüzden devam etmekteyim. Sadece e, kahve falı sohbetleri e, şeklinde devam edecek arkadaşlar. Tarotta yapmıyorum bunu. Bu da bunun güzelliği çünkü. Şimdi şunu söylemek istiyorum. E, ilk gün itibariyle arkadaşlar beni takip eden, destekleyen, esirgemeyen gerçekten herkese çok teşekkür ederim.
Evet, bir emek veriyorum ama karşılığını sayenizde alıyorum. Buket Hanım çok pozitifsiniz. Yani çok e, iyi ki varsınız diyorlar bana. İnanın bana iyi ki sizler de varsınız. Ben bugüne kadar ki hani emek veriyorum. Niye armudun sapı, niye üzümün çöpü diyen o kadar çok kişi oldu ki. Yani ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam etmekteyim. Yani bana öyle bir eleştiri geliyor ki papağan mısın sen demiş bir arkadaşımız. Başka kelime yok mu acaba ifadede? Papağan mısın tekrarlayıp duruyorsun. Eh yeter ya falan. Dinlemek zorunda değilsin arkadaşım sen beni. Hangimiz silah zoruyla kimseye bir şey yaptırıyoruz burada? İşte diyemiyoruz da, cevap da veremiyoruz. Ben o, o tarz arkada sizlerden gelen destek, hepiniz hemfikirsiniz bu konuda. Sil gitsin, takılma gitsin, görme gitsin, dinlemek zorunda. Hatta benim hakkımı benim adıma savunuyorsunuz. Çok teşekkür ederim. O yüzden biz bize yeteriz diyorum ve o negatif enerjileri burada barındırmıyorum bile artık. Sağlığımız yerinde olsun da su yolunu bulur inşallah dediğimiz bir, bir dönem var. Önümüzde koca bir kış var. Ne yaşayacağımızı bilemediğimiz koca bir bilinmezlik var. Şifalanıyoruz ama neyi ne kadar olduğunu bilemiyoruz bile. Yani bizim kaygılanacak çok derdimiz, tasamız var aslında. Bu tarz şeyleri dertlenmese keşke insanlar diyorum. Ee, yeter ki sağlık yerinde olsun arkadaşlar. Su yolunu bulur. Tabii ki de sınanma dünyasındayız. Yani dün nelerle sınanıyorduk, bugün nelerle sınanıyoruz. Yarın da bizi kim bilir neler bekliyor. Bunun bir bileni var mı? Yok. Buna kader diyoruz. Yani kapanmış kapılarımız varsa mutlaka açılacak. Yani iniş yapıyorsak mutlaka çıkacağız. Çıkış yapıyorsak mutlaka iniliyor. Hayat sınav, ders dünyasındayız arkadaşlar. O yüzden siz siz olun. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kapanmış kapılarınız varsa da inancınız tam olsun ki yarın mutlaka yenisi açılacak. Bugün size bu kapıyı kapatma sebebi bir akrabanız, bir tanıdığınız, bir canınız mı arkadaşlar? İnanın bana bedduanın negatif enerjisi sevdiğinden çıkar diyorlar. Diyorum ki benim sevdiğimin suçu ne ya? Bu hikayede onun yeri yok. Benim meselem. O yüzden hiç beddua etmem. İlahi adaleti teslim ederim. Yani e, er ya da geç tecelli eder çünkü. Bir insan yaşattığı ne varsa yaşamadan ölmeyecek. Buna inancım tam. Siz de böyle düşünseniz iyi olur. Çünkü etme bulma dünyasındayız arkadaşlar. Eden mutlaka er ya da geç bulur. İlahi adalet er ya da geç tecelli eder. Benim size nacizane tavsiyem, herkes kalbinin ekmeğini yesin diye dua ederim. Bunu da sizlere işte burada hani e, hatta bir arkadaşımız Buket Hanım, siz dinlediğimden beri inanın beddua etmiyorum. Çok haksızlığa uğradım. Hak etsinler isterdim. Artık ilahi adaleti teslim ediyorum. İşte ben amacıma ulaştım. Siz siz olun. Gönlünüzün ekmeğini yemek için gönlünüzü tıkka basa iyiliklerle doldurun. En kısa zamanda her biri sizin olsun arkadaşlar. Üç buket temennisiyle videomun sonuna geldim. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. Varsa kapanmış kapılarınız bekleyin bakalım hangisi açılacak. Belki daha iyisi açılacak. Bunun için beklemek lazım. Umut lazım yarınlar için.
Ve son olarak da kalbinizin ekmeğini yiyin. Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini versin diyorum. Siz de kalbinize güzellikler doldurun. Her biri en kısa zamanda sizlerin olsun. Videomun sonuna şimdi geldim. Hoş sohbet için teşekkür ederim. Karşılıklı olduğuna gönülden inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.